Ambulans çağırın!
Ya komutan ne oldu da dışarıda? Daha duruşmaya girecektik.
Ateş etme, milleti mi vuracaksın?
Polat, ne oldu? Ne oldu?
Bas gaza. Ölmüş.
Dikkatli ol, tamam mı?
Her şey planladığımız gibi gitti. Ama işi bizden başka bir plan yapan yapmış. Tetikçini kim öldürdü Kılıç?
Bilebilir miyim?
Buyurun.
Yeni göreviniz hayırlı olsun. Ayrıca hepimizin başı sağ olsun.
Avukat hanım, vaktim yok. Konu neydi?
Konuyla ilgili bilgi almaya geldik. Biliyorsunuz müvekkilim duruşmaya çıkacaktı. Ve maalesef bu üzücü olay oldu.
Müvekkiliniz bir süre duruşmaya çıkamayacak.
Müdür bey nerede?
Müsait değil, sizinle görüşemez.
Selam mı söyle?